Bulgaristan'ın Rodop dağlarında kışın keskin soğuğu sessizce çökmüştü alabildiğine uzanan topraklar üzerine. Dağın eteklerindeki Kırcaali'nin Mestanlı beldesi, bozkır soğuklarını iyi bilen Türklerin yurduydu. Ocak ayının 23. günüydü ve yıllardan 1967. Ahatlı köyünde yeni doğan bir çocuk ilk nefesini ciğerlerine doldurmanın sancısıyla sanki dünyanın ağırlığı omuzlarına binmişçesine feryat ediyordu. Birkaç gün sonra hoca küçük çocuğun kulağına "Senin adın Naim" diye fısıldarken bu ismin tüm dünyada yankılanacağını bilemezdi elbet.
Look at that position, the work done with the back so fast. Everything right, the perfect shape.
Naim çok küçük yaşta yolunu seçmişti. Spor yapmayı seviyor, özellikle yüzmeye ilgi duyuyordu.
He just turned 17.
O farkında olmasa da havuzda attığı kulaçlar onu haltere yaklaştırıyordu.
He's clean and jerked triple body weight at 123 pounds, and he is someone to really be reckoned with, a fantastic lifter.
Yüzmeye gidiyordum. Benim yaşadığımız ev stadyumun hemen yol vardı. Karşı tarafta stadyumdu bizim evin oradan. Stadyumun içinde de arka tarafında da yüzme salonu vardı. Yüzme havuzu vardı. Ben yani bütün yaz orada tabii. Bizimkiler salmıyordu, annem salmıyordu ama biz kaçamak yapıyorduk, gidiyorduk. Ondan sonra hatta böyle şey yapıyordu, böyle çizik çekiyordu. Çizik çektiği zaman bile yani belli oluyordu şeye girdiğimiz, havuza girdiğimizde.
Haltere başladığında sadece 9 yaşındaydı. Spor artık hayatının bir parçası ve ona yön veren bir güçtü.
It's really incredible, Bob, to see a kid this young lifting these kind of weights. Here he's out here.
Abim 9 yaşında haltere başladı Bulgaristan'da, Hilmi Hoca'nın yanında, Mestanlı kasabasında. 1-1,5 yıl Mestanlı'da çalıştıktan sonra Kırcaali'ye gitti. İl halter kulübüne, Arda Kırcaali'ye. Yetenekli sporcular Bulgaristan'da kademe şeyler vardı, spor okulları. 16 spor okulunun en iyisinden Kırcaali'den sonradan en son Sofya Spor Okulları Birliği'ne alındı.
Başladığı ilk andan beri hep zirvede ve beklenilenin üstünde olmayı başarmıştı. Haltere başladığı andan 1982'de yaşadığı sakatlığa kadar uzanan bu dönemde katıldığı müsabakalarda gösterdiği büyük başarı geleceğin habercisiydi.